Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Bugün Mite'ın kırk üçüncü bölümündeyiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dünyamıza girelim. Evet, en son avcılık yapmaktan söz ediyorduk. Çünkü sıkıntılarımız vardı bu konuda. Buna bir porridge yapacağım gündüz sanırım. Örümcek gözlerini de yiyeyim bir. Örümcek gözünden daha tatlı bir şey yok biliyorsunuz. Şöyle mis gibi ama zaten uyuyunca canımız dolacak ya. Hiç sıkıntı yok. Ben de bu sırada arkadaşlar dört beş gün video çekmedim ya. Might Ite'da, Might I T F'de falan ilerlemeye çalıştım. Şu mitril parçalarını da koyayım şuraya. Biraz uyuyalım. Bayağı bir ilerledim aslında. Vibranium diye bir element varmış. Direkt sizi tek diyorlarmış. Daha açıklayıcı olacağım birazdan, durun bir. Çok iyi açıklayamadım. Şu X P'leri boşaltayım bir. Hop hop. Çok düşürecek, fazla dokunmayayım. Bak yani yemeğimiz kalmamış. Gitmemiz lazım avcılığa kesinlikle. İşte Vibranium diye bir element var Ite'da. Vibra-, Vibranium seti zombiler doğuyor. Bunlar sizi iki bloğun üstüne çıksanız bile vurabiliyor. Full büyülü demir set ve on kalp olsanız bile size tek atıyor. Canı bayağı yüksek. Onun dışında itemler, hani itemlerde rütbe var. Böyle güçlendikçe keskinlik, meskinlik, kırılmazlık falan geliyor itemlerinize. Might Ite'da. Yine tuhaf tuhaf yaratıklarla karşılaştım. Mesela dev zombiler var. Tavuğumuz duruyor. Şu yumurtayı fırlat hacı. Çıkmadı. Yapacak bir şey yok. Şeker kamışı, tohum, blueberry ve su. Ha, su vardı zaten de. Heh, şeker. Biraz da tohum yolacağız. Malnourished porridge yaparak öteleyeceğiz şimdi. Gördüğünüz gibi acımızdan ölüyoruz. Evcilleştirebileceğimiz tüm hayvanları evcilleştirdik. Şimdi geri kalanı öldüreceğiz. Etrafta bulduğumuz tüm hayvanları katledeceğiz artık. Domuzları evcilleştirmek için bir sebep yok. Ne yapacaktım? Evet, biraz tohum yolacağız. Dört tane tohum lazım. Heh, tamam. Şimdi şöyle yapıyoruz. Porage'ı. Bu bizi bayağı bir tutacak. Yani olduğu kadar tutmaya çalışacak diyelim. Şöyle bir tane daha yiyeyim. Bu arada bir şey fark ettim. Çok blok koymak gereksiz. Direkt girişi böyle yapacağım artık. At çekilir misin? Tamam, şöyle. Ha, mesela bu at bir yerden çıkamaz. Böyle de. Artık burası böyle kalacak yani. Gereksiz kapamışım bunu buraya. Şimdi gidip bal kabağı vesaire toplayalım. Belki de ekmek yapabiliriz. Ama avlanmamız kesin lazım. Bir tane soğan yetişmiş. Nice. Kanlı ay mı geliyordu lan? Yo, kanlı ay geçmiş. Şu atı burada bırakayım. Bal kabaklarını alayım. Avlanmaya gitmeden önce tarım yapıyorum. Biraz tarım yapayım, sonra giderim. Ben bu soğanı buraya yanlış ekmişim. Neyse, şimdi biraz tohum toplayacağız. Orakla.
Bir tane porridge yiyeyim. Sonra şu tarlayı doldurayım buğdayla. Sonuçta ekmek de doyuruyor bizi. Doldurduk burayı. Şimdi biraz soğan ekeyim. Birazdan da atı almaya gideceğim. Soğanımız çok arttı. Soğanı burada bırakacağım. Bir dakika, yoksa bu ekin bozuldu mu? Bilmiyorum ki. Bozulmuş bile olabilir o. Her neyse, birazcık balkabağı çorbası yapalım. Sonra atımızı alıp dönelim. Şimdilik malnourished sorunumuz yok ama kesinlikle avlanmamız lazım. Ben şimdi avlanmaya gideceğim yarın sabahtan. Tamam, geldik eve şimdi. Buradan birazcık un yapalım. Kasede hamuru yaptım, sonra şunun içine koydum hamurları. Bunlar pişti. Tabii kovamız kalmamış. Kovaların hepsini kullanmışız. Bakalım yedi taneden kaçı yanacak. Bir tanesi yandı. İyi performans. Şunlar şöyle kalsın. Şimdi bu hamurlar pişecek. Sonra bunlar ekmeğe dönüşecek. Evet, ekmek oluyor gördüğünüz gibi. Chest'imiz madenle dolu. Demir sıkıntımız falan sıfır. O yüzden mitril ve adamantium odaklanacağız. Geri kalanları boş vereceğiz. Ve muhtemelen serinin devamı boyunca demir toplamayacağız gibi gözüküyor. Sonra şunları demir parçasına çevireyim. İşte yakında itemlerimiz mitril olacak. Bulabilirsek. Veyahut da adamantium. Adamantium yapsak çok daha iyi. Bu örs de kırılacak şimdi. Gidiyor. Strip mine atacağız Underworld'de Mithril Pickaxe'le. Boşuna yapmadık bu mereti. Şimdi aslında biraz inekleri sağıp onlardan mantar çorbası da yapabiliriz. O sırada ben şuradan pusulayı alayım. Biraz örümcek gözü yiyeyim. Şöyle bırakalım gerisini. İksir yapmada kullanılacak çünkü. Şuraya uğrayayım. Bitmiştir bu. Aynen. on altı tane ekmeğimiz hazır. Bir tane ekmek yiyeyim. Hatta açlık barımız sallanıyordu. Yani saturation bitmiş. Bir tane daha yedim. Şöyle uyuyayım. Evet bak, hiç örümcek gözü yememiş gibi canım doldu hemen. Mis gibi amına. Bu avcılıkta başımıza bir bela gelme ihtimali çok düşük. Çünkü zaten pusulayı aldık. Dikkatli olacağız yine de. Uçurumlardan düşmek ölümcül olabilir. Ne taraftan gidiyoruz? Dur şu Aynur Hoca'yı... Ya Oros! Neyse. Moruk orada küfür edecektim de neyse. Lan Aynur Hoca. He, Aynur Hoca'yı kestik. Devam. İnekler taşlaşmış. Kafam ezildi. Bu arada MiTE'da yapsaydım ölmüştüm. beş kalp gidiyor kafa ezilince. Neyse ki normal Might'tayız. Gerçi MiTE'da da yarım saatte bir save aldığım için bir bok olmazdı ama. Yarım saat önceki save'e dönerdim. Hani zaten MiTE'da da ben bu kadar ilerledim. Bu save kadar ilerledim. Hem de elli günde. Ve şöyle bir şey var. Nether bulmayı daha kolay yapmışlar. Mantle'lar yetmiş beş blok yukarıda spawnlanıyor. Karşınıza o kadar bedrock çıkmıyor tahmin edebileceğiniz üzere. Evet mesela burada bir tane tavuk varmış. İndirelim. Ben yanıma kayış almayı unuttum. Attan inince sürekli bak şimdi bunu almaya çalışacağım ya. Bu sefer kaçmadı da ileride yapacak bu gıcıklığı bu. Ağacın altında tavuk var. Yok o şeymiş, çubukmuş. Suyun içinde bir tane tavuk var.
Evet, burada keselim onu. Bir tane daha tavuk bulduk. Gel buraya. Tavukla koyun var yine biraz. Kodumun Mite'ında fare lagı olduğu için hareket ederek ayarlamaya çalışıyorum aim'i. Fare lagı var. Kasıyor oyun. R yüz doksan altıda böyle bir sıkıntı yok işte. Ama bu dünyayı bitireceğiz ne olursa olsun. Neyse ki kılıçta keskinlik var. İnekler iki vuruşta ölüyor. Yoksa uğraştırıyorlardı. Evet, tekrar Plains çıktı karşımıza. Bak burada çok hayvan var. Bunları böyle gelip indirebiliriz sürekli. Güneş nerede la? Daha yükseliyor hem de. Bir sürü et toplarız. Evet. Tabi deliğe düşmeden. İleride de jungle varmış. Deriye gerek yok. Çok bir boka yaramıyor. Hani zaten büyü masası yerini tamamladığımız için deri bir işimize yaramıyor. Yapma şunu, diskim dolu değil. Kontrol ettim. yetmiş gigabayt boş yer var. Niye yapıyorsun? Ulan. Bakın bu attan indiğinizde buna eğer şey takarsanız kayış kayış. Zombiden bile kaçmıyor. Sürekli yanınızda kalır. Hiçbir sorun yaşamazsınız. Güneş batıyor. Eve geç giderim, bir şey olmaz. İnek göremiyorum, sadece koyunlar var. Kocaman koyundan çük kadar et düşüyor. Bir de bu T N T dupe'u R yüz doksan altıda çalışmıyormuş. R yüz doksan beşte çalışıyor. yüz doksan altıda yapamıyorsun. Ha, a, gel ben buraya at hırsızı. Onları alacağım. Bal kabaklarını alıp dönmeye başlayalım. Yolumuzdaki hayvanları keseriz. Şimdi abi bal kabağı var mı? dört tane spawn olmuş. Bir tanesi gizli burada. Yani ne kadar gizli denirse o da. Evimizin yönü belli zaten biliyorsunuz. Pusula getirdik. O yüzden yön olayını umursamadım hiç. Bir tane ekmek yiyeyim. Uy, ineklere bak. Bunları keserim ben. Envanterimde yer de varmış. Tamam, inekleri kesip ayrılıyoruz. Koyunları kesecekken falan yoldaki hayvanlara zaman ayıramayız çünkü. Böyle yaparsak. Sadece inekleri alıp döneceğim. Kaçma lan kaçma. Evet, şu tarafta da inek var. Yok hani diğerlerini kesmeye kalksam çanktan ayrılmaya zaman yetmez. Ondan sadece inekleri ve domuzları alacağım. Burası zenginmiş. Güzel. Ya şu ineklere bak. Bunları da keseceğim. Sokarım ya. Şu taşı at. Evet, etini alamadım. Tamam, gidelim. Yukarıda bal kabağımı gördüm, bana böyle gel. Neyse boş ver. Sonra alırız onları. Yolda da hayvanlar var da artık zaman yok zaman. Bunların hepsini pişirip yiyeceğiz. Oo, oo, bayağı sıkıntı bir yol. Bu yol bayağı sıkıntı. Daha farklı bir yoldan gitmem lazım. Evet, orada uçurum varmış. Autobotlar bizi yakalamadan şöyle toz olalım. Karlı biyomda da hayvanlar varmış. Hala uzak taraflarında. Neyse ben hızlıca ayrılıyorum bu çanklardan. Evet, düz yolda zıplayınca fall damage alıyor. Bak şeyde barı en uca getirince fall damage alıyor. En ucun bir öncesinde, bir tık öncesinde bir şey olmuyor. Buralarda hayvan yok zaten. Çanklardan tam zamanında ayrıldık. Kurtları hayvandan saymıyoruz tabii ki. Pusula kadar iyi bir şey yok. Tabii Spawn'da kurarsanız evinizi şöyle iskelet dodge'layayım. Çünkü at çok hasar alırsa sizi üzerinden atıyor, kaçıyor falan. Sıkıntı. Çok fazla hasar almamak lazım atla. Sizi bırakıp kaçıp gidebiliyor lavuk. Birazdan ev karşımıza çıkacak. Aynen şurada. İmparatorluğumuz orada. Şu atı şuraya bırakayım. Tamam, bıraktık. Bir sürü et topladık. Şimdi bunların hepsini pişireceğiz. Bakalım şimdi on altı, otuz iki yaptı, kırk dört yaptı, elli yaptı. Şunlarla birlikte yetmiş iki tane et yaptı. Evet, yetmiş iki tane et topladık. Bölümün olayı avcılık oldu. Chest'i biraz düzenlemem lazım benim. Kemikleri kemik tozu yapıp ineklerin oraya, tarlanın oraya vesaire yönlendirmem lazım bunları. Rust Iron Arrow'la yay yanımda dur. Lazım olabilir. Ghast'la falan savaşırken neden olmasın. O sırada ben biraz forage yiyeyim. Malnourished geçsin. Kemikleri kemik tozuna çevireyim. Bu bölüm kısa bir bölüm oldu. Avcılık yaptık. Yemek sorunu çözdük. Evet, şimdi burada etler pişiyor. Bunlardan X P gelecek. Evet, örs yapayım bir tane. Yemek kısmını şu kahverengi mantarları da koy. Yapılabilecek çok da bir bok yok. Ben birazcık örs yap. Birazcık örs yapmak nasıl oluyorsa artık. Neyse, örs yapayım. Kırılacak çünkü. Evet, örsü tamamladık. Örsü şimdilik buraya koyacağım. Etler pişiyor burada. Bir tane ekmek yiyeyim. Bu örs kırılana kadar kullanacağız onun dışında. Şimdi şom ağzımı açtım ya, kesin kırılır. İyi bari. Daha varmış ömrü. Şu kırılmazlıklı Warhammer'ı bırakıyorum buraya. Bu emektar. Ama savurmalı olan kalacak. Taş golem beni arkalarsa tek şansım bu savurma. Diğer türlü arkaya iteleyemem onları. Evet, uyutmuyor çünkü zaten sabah oluyor. Örs yaparken çok uzun zaman geçti. İneklere kemik tozu eklememiz gerekiyor. Burası kesin. Şimdi hangi malzemeden yapabilirim ben bu kovaları? Demirden yapabiliriz de bir süre demir toplamayınca hızlı bitiyor. O yüzden demire dokunmak istemiyorum. Silver'dan yapalım. Silver eşyalar early game'de inanılmaz O P'ydi ama artık silver eşya kullanmıyoruz. Bu yüzden artık amaçları kova olarak kullanmak olacak. Evet, burada üç tane yetişkin inek var. Bunları besliyoruz. Birazcık kemik tozu koydum. Size bir sürü kova getirdim. Bunları sağalım bir. Tamam, yavaş yavaş normale dönüyorlar, güzel. Bunlardan bir sürü peynirdir işte, çorbadır. Bir şeyler yaparız. Üstüne ben buradan binebiliyormuşum, güzel. Şöyle inelim. Son olarak bir tarlaya uğrayacağım. Sonra videoyu bitireceğim. Buradakilerin hemen hemen hepsi bok olmuş. Oyunun bitimine kadar buradaki boklar yeter bize. Çok uğraşmayacağız. Bu bölümden sonra kesinlikle Nether Kalesi aramaya gideceğiz. yüzde yüz net. Daha iyi yapabileceğimiz bir şey yok çünkü. Şu tarlayı bir hasat edeyim o sırada. Sonra videoyu bitirelim.
Aynen moruk, gizemli sesler. Bu blightlanmış, kır şunu. Soğan konusunda zenginiz artık, çok umursamıyorum. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bu bölümde tarımla ilgilendik. Aynı zamanda avcılık yaptık. Sonraki bölümse Nether'da Nether Kalesi bulmaya çalışacağız. Aynı şekilde. Bu sefer daha uzağa gideceğim. Misirli kazmayla Nether'ın yukarısından kazacağım.